Birinci sorudan başlayalım. Sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemde M kütleli V sabit hızıyla hareket eden cisim esneklik katsayısı K olan denge konumundaki yaya şekil birdeki gibi çarpıp yayı şekil ikideki gibi en fazla X kadar sıkıştırabilmekte ve yayda depolanan maksimum esneklik potansiyel enerjisi E P olmaktadır diyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Ve çarpışmadan kaynaklanan enerji kaybı da ihmal edilecektir demiş. Şimdi burada arkadaşlar, burada ilk cismin yani kinetik enerjisi var. bir bölü iki m çarpı v karelik bir kinetik enerji var. Ve bu x kadar sıkıştırıp duruyormuş. O zaman buradaki bu kinetik enerji yay potansiyel enerjisine dönecektir. Yani bir bölü iki kx kare olacaktır. Diyor ki yayın esneklik katsayısı artarsa, K arttırılırsa yani E P artar diyor. Hayır. Bu artarsa arkadaşlar bu azalacaktır. Yani yine değişmeyecek. Yani sayısal değer değişmeyecektir. Cisim başlangıçta sahip olduğu öteleme kinetik enerjisi E P kadardır. Evet arkadaşlar, şuradaki kinetik enerjinin değeri buraya eşit. Doğrudur. Cisim yayı x bölü iki sıkıştırdığı anda cismin sahip olduğu öteleme kinetik enerjisi E P bölü ikidir diyor. Şimdi arkadaşlar bu karesi olduğundan dolayı x bölü iki sıkıştırdığında burada x kare bölü dört oluyor. Yani enerji bir bölü iki k çarpı x kare bölü dört olacaktır. Yani şunun tamamına biz E P dersek buraya da biz ne olacak? E P bölü dört olacaktır. Yani E P bölü dört kadar yaya aktarılmış. O zaman E P bölü iki kadarlık öteleme kinetik enerjisi kalmayacak. üç bölü dört E P kadarlık enerji kalacaktır. Yani bu da yanlıştır. Buna da dikkat edin. Yani cevabımız B şıkkı olur. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda kütleleri verilmiş iki M, M ve üç M kütleli cisimler var. K L M cisimleri var. Serbest bırakıldıkları anda M cisminin yatay zeminden yüksekliği dokuz H kadardır. L cismi H kadar yer değiştirdiği anda K cisminin sürati V olduğuna göre diyor, M cismi yere çarptığı andaki sürati kaç V olur demiş. Bak şimdi. Şimdi buradaki olay ne arkadaşlar? Buradaki olay M'nin kütlesinin yani ağırlığının büyük olmasından dolayı sağ tarafa doğru böyle hareket etmesidir. Şimdi burada sağ tarafa doğru hareket ediyor. Peki burada H kadar yükseklikten aşağıya iniyor. Doğru mudur? O zaman ne diyeceğiz burada? Bu da H kadar yükseklikten yani yukarıya çıkar. Bu da H kadar ilerlemiş olacak. Ve demiş ki burada e, K'nın sürati V kadar oluyor. Aynı ip üzerinde olduğundan dolayı bu V ise bu da V, bu da V olacaktır. Şimdi olay şu. Bak bu sorularda şunu çözeceksin. Şimdi H kadar aşağı indi ya. O zaman M'nin enerjisi üç M G H kadar sisteme aktarıldı. E bunun iki M G H'ını ne kullanacak? K kullanacak. Yani yukarıya çıkmak için. Yazıyoruz iki M G H diye. Şimdi burada totalde M G H kadarlık enerji var. Bu M G H kadarlık enerjiyi sistem kullanıyor. Onu, o da ne için? O da arkadaşlar kinetik enerjiyi arttırmak için. Şimdi her bir kütle V süratine sahipse bir bölü iki bak iki M V kare, bir bölü iki M V kare, bir bölü iki üç M V kareden bir bölü iki altı M V kare olacaktır. Tamam mı? Bak bu cepte. Bu bir kalsın böyle. Sonra diyor ki L cismi diyor E, pardon, M cismi yere çarptığı andaki sürati kaç V olur diyor. Şimdi buradaki olay ne? Bu cisim aşağıya doğru geldi. Aşağıya doğru geldiğinde arkadaşlar nereye yazayım şuraya? yirmi yedi M G H oluyor, doğru mu? yirmi yedi M G H kadarlık potansiyel enerji sisteme aktarmış oluyor. E şimdi burada da M, iki M kütleli cisim de dokuz H kadar yukarıya çıkacağı için o zaman bu aktarılan enerjinin yani iki M çarpı dokuzdan on sekiz M G H'ı ne yapacaktır? Sisteme, yani sistemden alınacaktır. yirmi yedi eksi on sekizden o zaman dokuz M G H kadarlık sistemde enerji depolanmış olacak. O zaman arkadaşlar bak şimdi M G H dediğimiz olay bir bölü iki altı M V kareydi. Şimdi dokuz M G H dediğimiz kavram bir bölü iki yine altı M kütleli cisim. Yani totalde. Yani bunun hızı V üssü ise bu da V üssü, bu da V üssü olacaktır. O zaman bir bölü iki ne olacak? altı M çarpı V üssünün karesi olacak. Şimdi şu üste bakar mısınız? Şimdi bak M G H bir bölü iki altı M V kare. O zaman dokuz M G H bir bölü iki altı M dokuz V kare olacak. Yani V üssünün karesi ne yapacaktır? dokuz V olacaktır. dokuz V kare veya V olacaktır. Ondan sonra V üssü de ne yapar? O zaman üç V olması lazım ki karesi dokuz V kare olsun diyeceğiz. O yüzden cevabımız burada C şıkkı olur. Şekildeki eğik düzlemin K noktasından V büyüklüğündeki hızla atılan M kütleli cisim sabit süratle ilerleyerek L noktasından geçiyor diyor. Okey. K L noktaları arası mesafe değişmeden eğik düzlemin alfa açısı arttırılıp diyor. Bakın mesafe değiştirmeden açı arttırılıyor arkadaşlar. K nok-, cisim K noktasından V büyüklüğündeki hızla tekrar atılırsa diyor. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi olayı bir anlayalım arkadaşlar. Şu an için bunun nesi var? H yüksekliği var. Doğru mu? M G H'ı var. Artı bir bölü iki M V karesi var. Doğru mu? Doğru. Ondan sonra burada K L uzaklığı değiştirilmeden arkadaşlar e, alfa açısı arttırılırsa o zaman H yüksekliği arttırılmış oluyor. Yani M G H'ın H'ı artmış oluyor. Peki L noktasından V büyüklüğünde hızla geçer diyor. Şimdi burada baktığımızda hani daha büyük bir e, potansiyel enerji var ve hani buradan V süratiyle atılıyor. L noktasından V süratinden daha büyük bir süratle geçer. Bu zaten yanlıştı arkadaşlar. Yani mantıken de yanlış. Çünkü nedir? Ee, sabit süratle ha, L noktasından geçiyor demiş, pardon. O zaman daha yani sabit sürat demek o zaman buradaki sürtünme kuvveti dediğimiz kavram ilk durumda M G'nin bu bileşenine eşit olacak demektir. O zaman daha büyük bir e, açıyla attır, e, atıldığından dolayı o zaman daha e, eğimi büyük olacağı için hızlanacaktır. Yani V büyüklüğünde hızla geçmez, daha büyük bir hızla geçer. Sürtünmeden dolayı ısıya dönüşen enerji ilk duruma göre artar diyor.
Şimdi arkadaşlar burada M G sin alfa var. F sürtünme var. Doğru. M G sin alfa e, F sürtünmeye eşitti. Ama bak şimdi buradaki olay ne? M G var. Burada da M G kosinüs alfa var. E şimdi burada sürtünme ne? Sürtünme dediğimiz kavram K M G kosinüs alfa. Doğru mu? O zaman arkadaşlar siz buradaki açıyı arttırırsanız eğer, tamam mı? E, sürtünmeden dolayı ısıya dönüşen enerji F sürtünme çarpı x'tir. O zaman buradaki açı artınca yani kosinüs değeri ne yapacaktır? Azalacaktır trigonometri bilgisine göre. O zaman kosinüs değeri azalacağı için burası sürtünme kuvveti de azalır. Sürtünme kuvveti azaldığı zaman x uzaklığı aynı kalacağı için hani burada K L aynıymış. O zaman e, artmaz, azalır arkadaşlar. Isıya dönüşen enerji azalır. Yer çekimi kuvvetinin yaptığı iş artar. Evet, çünkü niye? Buradaki değer ne yapacak arkadaşlar? Aşağıya doğru, hani e, daha doğrusu açıyı arttırdığımızdan dolayı H yüksekliği artacaktır. H yüksekliği artacağı için de yaptığı iş de artar diyeceğiz. Yani yalnız üç olur. Hava sürtünmesi ihmal edildiği ortamda şekil gibi K noktasından dört V büyüklüğünde hızla atılan cisim L noktasından iki V büyüklüğünde hızla geçerek M noktasına kadar çıkabiliyor diyor. K L arasındaki cismin kinetik enerji değişimi K L arasında E bir, L M arasında da E ikidir diyor. Bunların oranı nedir diye sormuş. Şimdi olay ne? Olay şu. Buradaki K'dan L'ye, L'den M'ye gidiyor. Enerji değişimi dediğimiz kavram E son eksi E ilktir. Buradaki olay şu. Şimdi K noktasında bir bölü iki M çarpı dört V'nin karesinden on altı V kare yapar. Ondan sonra diğer tarafta bir bölü iki M çarpı dört V kare yapar. Burası da yani sıfır olacaktır. K L arasındaki değişim bir bölü iki M çarpı on altı V kareden bir bölü iki M çarpı dört V kareyi çıkartacağız. Yani bir bölü iki M çarpı on iki V kare kadar değişecek. Ondan sonra L M arasındaki değişim de ne olacaktır arkadaşlar? bir bölü iki M çarpı dört V kare şeklinde olacak. E bir bölü E iki oranını soruyordu. E bir bölü E iki oranı da üç yapar diyeceğiz. Hava sürtünmesinin sabit olduğu ortamda bak hava sürtünmesi var ve sabitmiş. H yüksekliğinden diyor E öteleme kinetik enerjisiyle atılan şekildeki top zemine yine öteleme kinetik enerjisi çarpmaktadır diyor. Aynı. Yani o zaman ne? Bunun enerjisi aynı kalıyor. Diyor ki buna göre işlemlerin hangileri tek başına yapılması topun yüzeye çarpma enerjisini kesinlikle arttırır diyor. Şimdi arkadaşlar burada hava sürtünmesi sabit olduğundan dolayı E enerjisiyle atıldığında yine E enerjisiyle düşüyorsa limit hızla atılıyor demektir. O zaman sen bunu daha da yukarıdan atsan bir şey değişmeyecek. Yere yine aynı e, şeyle çarpacaktır. Topun E'den büyük bir öteleme kinetik enerjisiyle atmak. Şimdi bak az önce söylediğimiz gibi. Şimdi E'den büyük bir öteleme kinetik enerjisiyle atarsanız V'yi arttırmış olursunuz ama burada hava sürtünmesi sabit olduğundan dolayı burada yine yavaşlar, yine e, hızı V'ye düşecektir. Yine kinetik enerjiyle atmak bu yine kesinlikle arttırmaz diyeceğiz.
Ha, mesela şunu da diyebilirsiniz. Hocam ben bunu işte sallıyorum V idi. Ondan sonra bin V ile attım. Tamam mı? O zaman hani e, kesinlikle V'ye mi düşer? Düşmeyebilir ama düşebilir. Bilemiyoruz. O yüzden hani kesinlik yok. Topun ağırlığını değiştirmeden yarıçapını küçültmek. Limit hız dediğimiz kavramı hatırlayın. Limit hızı. Limit hızı nedir arkadaşlar? M G bölü K A. Doğru mu? O zaman e, ağırlık değiştirilmeden diyor. Yarıçapını küçültürseniz eğer o zaman siz şuradaki aslında yüzey alanını e, azaltmış oluyorsunuz. Limit hız dediğimiz değer artmış oluyor. O zaman hani E enerjisiyle atıldığı zaman hızlanabilir. O yüzden yani hızlanır, yani hızlanabilir dediğim hızlanır. O yüzden topun ağırlığını değiştirmeden yarıçapını küçültmek olur. O yüzden cevabımız yalnız üç olacaktır diyeceğiz. Altıncı soru, homojen X sıvısı kesik koni biçimdeki kapalı kaba şekil birdeki konulduğunda yüksekliği H, zemine göre yerçekim potansiyel enerjisi E P oluyor diyor. Peki kap şekil ikideki bir ters çevrilirse hangileri doğrudur? Şimdi burada hani kesit alanı büyük bir yüzeydeydi. Ondan sonra küçük bir yüzeye alıyor. O zaman yükseklik artıyor mu? Artıyor. Evet. O zaman bu olur. Kaptaki sıvının yere göre çekim potansiyel enerjisi. Bak şimdi buradaki yükseklik arkadaşlar tam orta noktası H bölü iki ama alt noktadaki e, sıvı miktarı daha fazla olacağı için H bölü ikinin de altındadır. E burada arkadaşlar ne yapar? Bir kere H'tan fazla yapar ve toplam yükseklikte daha yukarıda daha fazla olacağı için o zaman M G H'ın H'ı artmış olacaktır. O yüzden artar. Yer çekim kuvvetine karşı iş yapılmış olur diyor. Bak şimdi arkadaşlar burada mesela şu H'a bir değer verelim, tamam mı? Bu doğrudur. Neden doğru olduğunu anlatıyorum. on santim olsun. Şimdi tam ortası olaydı beş olacaktı. Bunun aşağısı işte üç santimetre. Yani bunun yerden yüksekliği orta noktası değil, kütle merkezinin yüksekliği üç santimetre olsun. Şimdi bunu biz böyle çevirdiğimizde hani bir kere yükseklik artacak. Diyelim ki hadi on beş olsun, tamam mı? Şimdi bunun tam orta noktası nedir? yedi buçuğa yedi buçuk değil mi? O zaman yedi buçuğun da biraz daha üstü olacak. Atıyorum sekiz olacak. O zaman yani burada ne olmuş olacak? Burada sekiz olduğu zaman hani her türlü yani M G mesela sekiz oldu. Burada da M G üç oldu. O yüzden hani burada M G H dediğimiz yani sekiz H, üç H diyelim. Aradaki fark beş M G H oluyor. O yüzden yer çekimi kuvvetine karşı iş yapılmış olur. Yani bu da doğrudur diyeceğiz. Yani cevabımız E şıkkı olur. Şekil birdeki iki M kütleli X cismi eğik düzlemde H yüksekliğinden serbest bırakıldığında eğik düzlemin bitiş noktası olan K noktasına ulaşma süresi T X'miş. Şu T X. Burası da o zaman T Y'dir. Ondan sonra e, ulaştığında hızı V X'miş. Burada V Y'dir. Ondan sonra öteleme kinetik enerjisi E X. Burası da E Y'dir. Peki diyor ki teta alfadan büyük olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Sürtünmeler de ihmal ediliyor. Bakın arkadaşlar şimdi buradaki olay ne? Burada teta alfadan daha büyük, yani daha eğimli bir e, yüzeyden bahsediyoruz. Şimdi olay şu arkadaşlar. Buradaki mesela enerjimiz iki M G H, doğru mu? Burası kaç? üç M G H.
Ondan sonra bu aşağıya geldiği zaman bir bölü iki, iki M, tamam mı, çarpı Vx'in karesi oluyor. Buraya da geldiği zaman bir bölü iki, üç M çarpı Vy'nin karesi oluyor. O zaman arkadaşlar şimdi bu enerji dönüşümünden hani sürtünmeler de olmadığı için hani böyle rahatlıkla konuşabiliyorum bunları. O zaman bu enerji dönüşümlerinden bak kütleler gidiyor zaten. Kütleler gittiğinden dolayı o zaman Vx ve Vy hızlarına baktığınızda arkadaşlar ne olacaktır? Birbirlerine eşittir. Hızlar eşit. Şimdi hızlar eşit. Tamam. Kinetik enerjilere baktığımız zaman arkadaşlar zaten hani hızlar eşit. Kütlesi büyük olanın da kinetik enerjisi daha büyüktür diye söyleyeceğiz. Yani Y X'ten büyük. Sonra gelelim ulaşma sürelerine. Bakın arkadaşlar. Eğimli bir mesela e, bir sistem var. Yani eğim arttıkça o zaman e, aşağıya ulaşma süresi mantıken artar mı? Yani e, eğim arttıkça azalır. Doğru mu? O yüzden hani Y'deki ulaşma süresi daha kısa olacaktır. X'teki daha yüksek olacaktır. Mesela bunu da kullanabilirsiniz. Ha hocam ben bunu hani formülden falan yapayım derseniz de şu var. Bak şimdi komple cevap D şıkkı şu an. Şuraları sileyim. Şimdi bak buradaki olay ne? Burada aşağıya doğru iki M G'si var. Burada iki M G sin alfası var. Burada üç M G'si var. Tamam mı? Burada da üç M G sin alfa sin teta'sı var. Ondan sonra bak şimdi buradaki olay ne? Net kuvvet için hani aşağıya doğru çeken kuvvet için iki M G sin alfa, tamam mı? Burada da ne olacaktır? M çarpı işte A bir olsun. Diğerine baktığımızda hani M dediğimizde iki M burada. üç M G sin teta, tamam mı? Buradan da üç M çarpı A iki olacaktır. Bak bunlar gidiyor. Kütleye bağlı bir durum yok. Neye bağlı arkadaşım? Tamamen aslında açıya bağlı. Eğim açısına bağlı. Yani o zaman da arkadaşlar eğim açısı G sin teta daha büyük olacağı için o zaman arkadaşlar A iki dediğimiz değer yani ivme daha büyük olacak. Yani aşağıya ulaşma süresi ivmesi daha büyük olacağı için daha büyük olacaktır. O yüzden böyle bir durum var diyeceğiz arkadaşlar. Yani süresi daha büyük dedim pardon. Süresi daha küçük olacak, ters orantılıdır diye konuşabiliriz. Sekizinci soru. Ağırlık merkezi arasında düşeyde üç H mesafe bulunan M kütleli K cismi ile dört M kütleli L cisimlerinden oluşan şekildeki makara sisteminde K cismi F kuvveti etkisinde aşağıya doğru sabit süratle hareket etmektedir diyor. Şimdi K cismi F'de uygulanmış, aşağıya doğru hareket ediyor sabit süratle. Yer çekimi ivmesinin büyüklüğü G olduğuna göre cisimlerin ağırlık merkezleri düşeyde aynı hizaya gelinceye kadar F kuvvetinin yaptığı iş kaç M G H olur diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki olayı bir hani konuşalım. Burada ne var? dört M G'lik bir ağırlık var, doğru mu? Ondan sonra burada da M G kadarlık ağırlık var. Buradaki basit makine sistemine göre şimdi bakalım sürtünmeler ve makara ağırlıkları ihmal edilecek, güzel. O zaman dört M G varsa o zaman buraya iki M G, buraya da iki M G'lik bir e, kuvvet düşecek. O zaman buradaki ip gerilmesi de iki M G olacaktır. M G aşağıya doğru var. O zaman F kuvvetinin değeri de M G'ye eşittir. Bir kere bunu bulmuş olalım. Sonra şu H değil M G olacak. Sonrasında diyor ki e, kütle merkezleri düşeyde aynı hizaya gelecek. Aynı hizaya gelmek demek ne demek arkadaşlarım?
Bunun yukarıya doğru çıkması, bunun da aşağıya doğru inmesidir. Şimdi ama bu basit makine olduğundan dolayı şöyle bir durum var. Burada hani L'nin bağlı olduğu burası hareketli makara. Ama hani bunun yukarı çıkması demek tek e, olaydır. Yani şu var. Bu mesela diyelim ki x kadar çıkarsa, tamam mı? Bu makara aslında x kadar yükselmiş, x kadar da dönmüş. Yani totalde iki x kadar ben bu, yani şu x kadarsa bu da iki x kadar aşağıya çekmiş olmam lazım. Yani o zaman üç h dediğimiz şey üç x'tir. Yani h eşittir x. iki h çekiyor, yani iki x çekiyorduk. O zaman ben bu F kuvvetiyle ben bunu iki h kadar aşağıya çekiyorum demektir. Burası da arkadaşlar ne olacaktır? H kadar yukarıya çekmek demektir. Peki kuvvetin yaptığı iş diyor. Bak kuvvetin yaptığı iş ne? dört M kütleli cismi H kadar yukarıya çık- çıkarmak mı? Çıkarmaktır. Yani dört M G H bir potansiyel enerjisi var. Sonra burada da e, M kütleli cismi aşağıya indiriyoruz. O zaman F kuvveti de vardı zaten. F kuvveti M G kadardı. O zaman da arkadaşlar ekstra ne var? M G ağırlığı da F kuvvetine yardım ediyor. Yani M G iki H kadar da e, yani burada yardım var, eksi olarak alacağız. dört M G H eksi iki M G H'tan o zaman hani kuvvetin yaptığı iş de arkadaşlar iki M G H kadar olacaktır diye söyleyeceğiz. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Yine sorular gelmeye devam edecek. Kanala abone olursanız, eğer arkadaşlarınızla da paylaşırsanız on numara olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.